Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte çok önemli bir teknik konu hakkında konuşacağız. Birlikte değerlendirmelerde bulunacağız. Ee, iyi bir oyunculuk eğitimi alıp e, gelecekte dizilerde oynamak isteyen e, ve bir o kadar da başlamak üzere olan, yani e, artık dizilerde e, oynamaya başlayan e, birçok genç oyuncu adayı ortak bir soruyu dile getiriyor. Diyorlar ki e, hocam e, sette repo ne anlama geliyor e, ve e, repo e, bizim için ne ifade ediyor? Değerli arkadaşlar, e, önce e, setle ilgili e, biraz tabii bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Şöyle bir daha önceki e, konuştuğumuz konuları birazcık anımsayalım. Sette çalışan e, farklı konularda e, sürekli çekimlerin devam etmesini sağlayan birçok ekip var. Biz buna genel anlamda set ekibi diyoruz. Başta yönetmen, yönetmen yardımcısı, asistanları, işte reji asistanı olmak üzere kostümcüsü, ışıkçıları, sesçileri, ulaşım anlamında servis şoförleri, yani dolaylı yoldan prodüksiyon, e, tabii bu işin yapımcısı yani prodüktörü, e, bu işi organize eden e, organizatörler, asistanlar, genel anlamda iletişimi sağlayan genel koordinatör olmak üzere e, birçok farklı alanda hizmet veren çalışanlar var. Normal bir dizi film projesinde en az otuz kırk kişi civarında olan bu ekip her gün aşağı yukarı düzenli çalışıyor. Ve çok ağır koşullarda da çalışıldığı oluyor. Yeri geliyor bazen sabah altıda yedide başlayan set akşam on bire on ikiye kadar sürüyor. Hatta gece ikiye üçe kadar sürdüğü oluyor. Hatta bazen bir set ekibi hiç uyumadan bir sonraki sabaha kadar bir tam gün boyunca çalışmak mecburiyetinde kalabiliyor.
E, bu yoğun tempoda e, sürekli çalışma olduğu için e, gerçekten e, işin e, çok zor bir tarafını hem set ekibi hem de orada çalışan oyuncular, hatta başrol oyuncuları dahil yaşıyorlar. E, o yüzden bazı büyük projelerde işleri yetiştirebilmek adına e, iki set ekibi de oluşturuluyor. Bir tanesi iç mekan çekimlerini yaparken e, bir tanesi de dış mekan e, çekimlerini yapıyor. Yani paralel süreçte aynı anda çalışan iki farklı set ekibi bile olabiliyor. Bu kadar yoğun tempoda çalışılan bir set ortamında e, yönetmen e, zaman zaman şöyle bir inisiyatif kullanıyor. Eğer e, herhangi bir e, plan değişikliği yoksa, herhangi bir e, mekansal ya da havasal koşul sebebiyle bir sahne yetiştirme mecburiyeti yoksa, e, bir bölüm yetiştirme mecburiyeti yoksa o zaman e, normalde haftanın en az bir günü repo olarak ilan ediyor. Bu repo diye tabir ettiğimiz günün anlamı tatil günü. Yani bütün set ekibi ve oyuncular repo gününde e, o zamanı kendilerine ayırıyorlar, kendi işlerini hallediyorlar ya da dinlenerek geçiriyorlar. E, dizi filmlerde tabii en büyük handikap zamana karşı olan yarış. Yani her hafta o kanala ya da o dijital platforma yeni bir bölüm yetiştirmek mecburiyetinde olduğu için başta yönetmen ve bütün ekibi bütün çekim planlarını buna göre hazırlıyorlar. Orada çalışan bütün set ekibi, teknik ekip ve tabii ki orada e, oynayan oyuncular bu plana uymak mecburiyetinde kalıyor ki anca bu bölüm öyle yetişiyor. E, sinema filmlerinde de benzer bir durum söz konusu. Sadece e, oradaki çalışma programı haftalık değil, genelde birkaç ay üzerinden oluyor. Normalde bir sinema filmi işte e, bir, bir buçuk ay, bilemediniz iki ay içerisinde tamamlanıyor. E, yeri gel geliyor sinema filminde e, işte bir haftada hemen bir repo ilan edilmiyor başlangıçta. İki hafta sonra repo günü ilan edilebiliyor. Bazen o repo günü tek gün değil, iki gün, hatta bazen herhangi bir teknik sebep yüzünden üç gün, dört gün bile verilebiliyor. Bütün bunların inisiyatifi tabii ki yönetmenin elinde ve bir o kadar da yapımcının elinde. Ve yönetmen yapımcıyla burada ortak bir çalışma yürütüyor. Ve işin çok daha verimli olması için, oyunculardan çok daha iyi oyun alınabilmesi için, setteki bütün teknik ekibin çok daha doğru çalışabilmesi için, yani işin çok daha güzel olması için bu dinlenmeye ve tatil zamanına bütün ekibin ihtiyacı olduğundan dolayı yönetmen burada inisiyatif kullanıp e, repo gününü belirliyor. Bazen e, daha önceden belirlenmiş repo günleri de değişebiliyor. E, Çünkü hep bahsettiğimiz gibi o an yeni bir ek sahne geliyor, yeni bir şey yapılması gerekiyor, mekanla ilgili bir haber geliyor, hava koşulu değişiyor, yapımcının özel bir talebi oluyor, kanalın özel bir talebi oluyor. Bütün bu değişkenlerle birlikte repo günü zamanı da değişebiliyor ve bu anlamda set ekibi de ona öyle ya da böyle ayak uyduruyor. Ee, ama e, bazı koşullarda bir dizi filmde olsa, bir sinema filmi de olsa şöyle bir koşulda gerçekleşebiliyor. Hani haftada bir gün repo ilan edilmiyor. Çok yoğun bir tempoda çalıştırıyor. E, yönetmen bütün ekibi, oyuncular dahil ve buna başrol oyuncuları da dahil. E, ama diyor ki e, on gün boyunca e, bu planı e, uygulamamız gerekiyor. Bu bölümü ancak bu şekilde yetiştireceğiz. Ya da bu sinema filminde bu mekanlarda çekimimizi ancak bu koşulda gerçekleştirebiliyoruz. Sonrasında gerekirse iki ya da üç gün repo verebiliriz diyebiliyor. Yani repo sadece bir tatil günü anlamına gelmiyor. E, tatil günü ya da günleri anlamına geliyor ve sette bunu e, belirleyen kişi de pek tabii ki yönetmen ve reji ekibi oluyor. Reji asistanı da bütün programı hem e, set ekibine hem de oyunculara sonrasında duyuruyor. Evet arkadaşlar, nacizane eğitmeniniz olarak e, setteki bazı teknik konuları size anlatmaya çalıştım. E, umarım sizlere bir parça olsun ışık tutabilmişimdir. E, en yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.